Annemin vize başvurusu geldi. Hı.
Öncelikle şöyle yapıyoruz. Şükürler olsun sen de spor dolayısıyla, ben iş dolayısıyla birçok yurt dışı seyahatine gittik. Biz birlikte bir yere gitmek istiyoruz.
Geçen sene Almanya üzerinden vize başvurusunda bulunduk. E, çıkmadı. Şimdi İspanya üzerinden vize başvurusunda bulunuyoruz.
Ne olursa olsun bir hikmeti var diyoruz.
Ben geçen sefer ağladığım için annem şu an beni çok hazırlıyor.
Allah'ın izniyle.
Uf, çıkmadı.
Estağfurullah.
Red kağıdı geldi. Red sebebi.
Olsun, hayırlısı.
Bir sürü vize başvurun var. Nedir red sebebi?
Nasip. Tamam, tamam. Hayırlısı. Kızım, lütfen.
Ben kaçıncı sefer ağlayacağım bilmiyorum. Gerçekten yeryüzünde bir yere gitmenin bu kadar zor olmaması gerekiyor ya. Eski vize var desem var. Yapacağımız tatil, seyahat çok belirli.
Neyse geçen sefer Dubai'ye git demişlerdi. Gittim. Şimdi Fas'a gidiyorum. Neyse gecikiyorsa güzelleşiyordur. Bir hikmeti var kızım. Nasip.
Ya İspanya üzerinden daha önce vizesi var ya.
Nasip.
Daha ne olabilir? Her yere İspanya vize veriyor. Yok, vermiyor. Bu kadar basit bir şey ya.
Aşkım ya ya.
Basit bir şey. Bir ülkeye gitmek bu kadar zor olmamalı. Orada sevdiklerimiz var. Onların yanına gitmek bu kadar basit.